İyi günler arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkın'ın 64. bölümün kamera arkasından yepyeni çok güzel videolar ve fotoğraflar geldi. Ben de onları sizlere iletiyorum. Bu arada Ferit'le Seyran, Halis ve Hattuç'un düğün yaptıktan sonra bir kaçamak yapacaklar doğada. Hani geçmişte bir geçen sezonda bir yere gitmişlerdi ya kaçıp. Abidin, Suna aynı yere tekrardan Ferit'le Seyran gidecek. Orada bir doğada piknik yapacaklar. Birkaç gün tatil yapacaklar. Oradan fotoğraflar var. Ben de onları sizlere sunuyorum. Sizler videoma bakmaya devam edin. Ben de sizler için yeni yeni videolar ve fotoğraflarla gelmeye devam edeyim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki bir sonraki videodan hemen haberiniz olsun.